Katilin kızı olarak anıldığım bu eve babam için geldim ben.
Kendine bile itiraf edemediğin, duygularını bastırıp incittiğin biri mi var?
Kerim seni neye mecbur bıraktı?
Borcunu ödemezse gırtlağına çökeceğim.
Anne ben Kerim'den ayrı kalamam. Lütfen konuş lütfen.
Sana ihtiyacı var.
Masadan kimse kalkmıyor. Bu yemek hep birlikte yenecek.
Çünkü Kerim ne isterse olur.
Benim annemden sonra gördüğüm en güçlü kadınsın.
Kızımız orada çok mutlu.
Onun yüzünden konaktan oldum.
Onların bir süre sonra buraya ait olmadığını anlayıp gideceklerini bilirdi.
Onun sözüyle geleceksin öyle mi?
Sana pek düşkün bir arkadaş belli ki.
Kerim de bunlara izin verdi.
Şu an nerede, ne yapıyor hiç mi aklına gelmiyor?
Dönmezse dönmesin ya. Dönmesin.
Ecrin artık bu evin çalışanı değil.
Hoşça kal Kerim.